Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok efsane bir şey yapıyoruz. Bana gelmesinler diye ben hemen böyle bunları. Arkadaşlar bugün koruyucuyu ve domuz adamları birlikte savaştıracağız. Kim daha güçlü göreceğiz. Domuz adamlar mı daha güçlü? Bir tane koruyucu mu daha güçlü? Hemen domuz adamlardan yapayım da domuz adamlar daha güçlü olsun. Hiç yenemiyoruz bu arada. Çünkü koruyucuyu, o yüzden domuz adamları arttırmaktan başka işim yok. Arkadaşlar eğer bunu yenerse diğer bölümde Enderman'le savaştıracağım. Ya bunlar çok büyük ekip oldu. Bence yenebilirler koruyucuyu. Her neyse arkadaşlar, bunu göreceğiz. Like'larımız oturursa videoya başlayabiliriz. O domuz adamcığım. Bir saniye, ben sana şu yerleri kırıp mı geçeceksin sen? Siz de çıkın artık. Başlasın yavaş. Ya, herkes çıksın ya. Allah'ım çıkın hadi çıkın. Koruyucu geldi, çıkın. Savaş başlasın. Oğlum. Koruyucu vuruyorlar sana. Abi koruyucuya da vuruyorlar onlar. Abi koruyucu mu onlar mı? Koruyucu mu onlar mı? Koruyucu mu onlar mı? Bakıyoruz. Koruyucu mu onlar mı? Koruyucuya vuruyorlar. Koruyucu mu dayanacak, onlar mı dayanacak? Ben biliyorum. Ben buradan her şeyi izliyorum. Koruyucu mu dayanacak, onlar mı dayanacak? Koruyucu mu dayanacak, onlar mı dayanacak? Koruyucu mu dayanacak, onlar mı dayanacak? O bunlar buraya kaçmış ama. Kaçmayın arkadaşım. Bak vururum size. Bak geldi koruyucu. Vallahi koruyucu ittirdi bu adam. Ama koruyucuyu ittiriyor. Koruyucu ona vurmaya çalışıyor ama vuramıyor. Domuz adam koruyucu ittire ittire. Ne yaptı? Anlamadım, gitti. Koruyucuya vuruyorlar çok. Koruyucu mu dayanacak? Dur, koruyucu öldü. Yok artık. Arkadaşlar koruyucu narları dikti. Koruyucu narları dikti. Demek ki neymiş? Domuz adamlar daha güçlüymüş. Şimdi bundan iki tane yaparım. Şeylerden iki tane yaparım. Domuz adamlardan bir tane koyarım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi ben size nasıl yapıldığını da göstereyim koruyucunun. Koruyucu yumurtalardan çıkmıyor. Koruyucu şöyle yapalım. Şuradan hemen ilk olarak bu yükü aradım. Şuradan bir tane koyarım. Bakın çok güzel savaştırıyorum. Koruyucu ama az önce narları dikti.
Arkadaşlar demek ki neymiş? Domuz adamlar daha güçlüymüş. Domuz adamlar. Ama daha çok koydum ben. Domuz adamlar. Aa, birinci şeyimiz geldi. İkinci de gelecek. Onu bekle bir ya. İnsan arkadaşını bekler. İnsan arkadaşını bekler ya. İnsan arkadaşını bekler. Yo. Vurdular. Ana biri de buna vurdu. Domuz adamlar kavgası başladı. Domuz adamlardan da biraz koyayım şuraya. Domuz adamlar hadi. Domuz adamlar. Buradan çık mı sen? Nasıl girdin oraya sen ya? Burası benim çiftliğim. Çık o çiftlikten. Çek. Ya. Ya ne oluyor orada? Ben iki kurucu buradaki hepsini bitirmek. Arkadaşlar galiba bu savaşı koruyucular alacak. Koruyucular bir de bunlarla dövüşün bakayım. Koruyucular bunları dağıttı resmen. Ama koruyucular da dayak yedi işin sonunda. Koruyucular bunlarla dövüşün. Bunlarla dövüşün. Koruyucular bunlarla dövüşün bakayım. Hadi bunlarla dövüşün. Bakın kurucular. Lan bebeği dövüyor. Lan nasıl bebeği döversin sen? Al lan. Abi bebeği dövüyor diye biraz vurdum. Domuz adamlar da vuruyor. Oha. Birinci korumacı narları dikti. İkinci korumacı da sen de dövüş. Ya şuna bir vurayım kendine gelsin. Yok darlı gitti bu ya. Çık şuradan. Lan domuz adama geliyor. Lan domuz adamı tek atışta işini bitirdi. Lan domuz adam ona vurdu. Domuz adam ona vurdu. Abi domuz adamlar savaşı resmen gidiyor. Abi bir içe, içe zombileri de katarım mı arkadaşlar? Mesela işe zombiler de gelsin. Hadi zombiler, hadi zombiler. Siz yaparsınız, siz yandırırsınız onu. Arkadaşlar oyun içinde zombiler girin. Girince gördüğünüz gibi zombiler. Ana! Zombiler affetmedi. Bu savaşı zombiler kazandı. Vallahi billahi diyorum. Arkadaşlar zombiler affetmedi. Demek ki neymiş, yanan zombiler daha güçlüymüş.
Yanları biraz kötü ama neyse. Arkadaşlar dünyanın en güçlü yaratığı gelsin mi bu savaşa? Oha, dünyanın en güçlü yaratıklarını getirdim savaşa. Ben bunları, bunlar buna diğer yerden ateş açıyor. Ben birini öldürdüm. Fakat korucu da ona vuruyor. Korucuya da vuruyor onlar. Korucu mu onlar mı? Korucu mu onlar mı? Ya bu uçtu. Ya bu uçabiliyor. Ama o da ona vurdu. İki kez. Oha! Ona iki vuruşta. Ananız adamlar buraya mı kaçtınız siz ya? Allah'ım adam gibi. Zombiler gelin şu oyun içine de. Zombiler de ona vuruyor. Ha, zombiler zıplatıyor bunu. Oha! Abi bu yaratık narları dikti. Arkadaşlar bu yaratığı getirmekten ama ben hak etmedim yani. Hakikaten ben de çok hak etmiş sayılmıyorum. Bu yaratığı getirmemeliydim. Yani bunda da sizin hakkınız var ama yaratığı getirmemeliydim. Yani ama arkadaşlar getirmek zorundaydım. Çünkü bu şey bir türlü ölmedi bunlar kaçtı. Tamam birazcık öldü ama yani savaşı büyükleştirmek istedim. Onların çok pis vuruyor. Onların çok pis vuruyor. Ben bunların ağzını burnunu dağıttı bu. Bunlar onun. Ağzını burnunu dağıttı vallahi. Ama bunların ağzını burnunu dağıttı. Daha çok çoğaltıyor. Bunların ağzını burnunu dağıtıyorlar. Aga korucu bu kadarın karşısında durabilir. Hiç bilmiyorum. Bunlar Hayalet savaşında kazandı bu adamlar. Şu an arkadaşlar bunlar çok güçlü yaratıklar. Korucu bunlara. Oha! Korucu. Geçmiş olsun kardeşim. Arkadaşlar ben bunları nasıl toplayacağım? Ben işte aklıma bu almıyor. Arkadaşlar ben bunları nasıl toplayacağım? Bir koruyucu koyarım bakarım. Dünyanın en iyi koruyucusunu çağırıyorum. Hey hey hey. Hey hey dünyanın en iyi koruyucusu gelsin. Hey hey.
Dünyanın güç gemisi geldi. Arkadaşlar savaşı şu an izlemekle yetiniyorum. Az önce izlemekle yetiniyordum. Ya bunlar ona vurmaya başladılar. Lan, lan bu zombilerin ağzını burnunu dağıttı. Arkadaşlar koruyucu bunlara karşı çok dayanabilecek benzemiyor. Bunlar koruyucunun ağzını burnunu dağıtacaklar. Koruyucunun dikecek birazdan. Kadar kişiye bak. Bunlar onu köşeye sıkıştırmış dövüp duruyor. Onları dikti mi koruyucu? Hala dikmedi. Kaç canı var bu koruyucunun ya? Dayak yiyip duruyor ama hala nalları dikmiyor. Ama çok kişi onu dayak atıyor. Ya ona nalları dikti. Sihirbaz. Ben bunlar yağmurda bunlar yağmurda ölüyor mu? Çok iyi, hiç temizlememe gerek kalmadı. Hepsi yağmurda narları dikti. Arkadaşlar hepsi narları diktiler. Arkamda şurada bir tane kaldı. Hepsi narları dikti. Abi ölmedi. Ya ben bunu öldürmekten başka çarem yok. Al lan. Canı da çok güzelmiş zaten. Sen de sihirbaz gider misin lütfen? Burası benim köyüm. Arkadaşlar bu savaşta gerçekten çok değişik şeyler oldu. Hiç fark edemedim. Kim kazandı? Şuradaki domuz adamları da öldürüyorum. Kimler kazandı? Arkadaşlar yorumlara yazın kim daha iyi savaştı. Şeyler mi daha iyi savaştı? Altın altın canavarlar mı daha iyi savaştı? Bu savaşta yoksa altın canavarlar çok iyi savaşamadılar mı? Şey mi daha iyi savaştı? Altın dum, dum, e, koruyucu mu daha iyi savaştı yoksa domuz adam ve zombiler mi daha iyi savaştı? O, bunu yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı okuyacağım. Siz en iyisini bilirsiniz. Bu savaşı izleyen sizsiniz. Son bir koruyucu koyup savaşı bitireceğim. Bu koruyucuya binlerce ödül vereceğim. Arkadaşlar Enderman'le savaşsın. Hadi Enderman'le kimi savaştıracağım şimdi karar verdim. Enderman gel oğlum sen bir. Gelir misin? Sen hep savaşı kazananlarla savaşıyorsun. Arkadaşlar Enderman.
Ve bu dünyanın en iyi yaratığı savaşacak bu savaşta. Ya sen yağmurda ölüyordun değil mi ya? Arkadaşım sen yağmurda ölüyordun değil mi? Unuttuk ki şurada ölün de. Ölün, ben Enderman'e başka biriyle savaştıracağım. O da koruyucu tabi. Böyle ilk olarak koruyucuyu bir göndereyim. Zombileri de öldürür koruyucu hem. Ben uğraşmam. Zombileri de öldürür. Gel koruyucu. Şuraya bir az Enderman dağıtacağım da. Şu Enderman'lerin işini bir bitirsin. Ya ne yapıyor lan bu Enderman'ler? Tam bir dışarıya çıkar mısın? Ya bunlar benim hayvanlarımı öldürüyor. Korucu bitir şunların işini. Korucu yok artık. O bildiğin kötü yaratığı. Yok, bitir işlerini, ben de belki bir domuz falan yardım yapayım. Daha çok hayvanım olsun. Ne kadar onların iyi. Onları sonra bebek de bakıyor böyle. Neden öldü bunlar ya? Ben bunu yiyecektim diyor. <laughs> Bir saniye ben hemen onları çoğaltayım. Gelin girin hemen girin. Siz de buraya. Çoğalt çoğalt hemen herkesi çoğalt çoğalt. Ben burası çoğaldı. Sen de hayvanları koru. Bir saniye şuraya bir sürü ordu yiyeceğim. Aa, bunları döv işte. Ben bunlar da bu adamlar da buna vurmaya başladı. Bildiğin savaş tekelde. Ne oluyor lan burada? Lan ne oluyor? Duvarlar donmaya başladı. Ben bu kadar canavar yapmama gerek yoktu bence. Benim hatam var bu yerde. Ne oluyor buralarda ya? Saniye yaşamayacağım. Lan koruyucunun avları gitti. Siz nasıl koruyucunun avları gittiniz ya? Ben buradan zıplayıp geri geldi bu. Hepiniz onu sıkıştırıp işiniz bitsin. Korucu geri gel ya. Ya korucu artık. Korucu. Korucu şunları bir öldüremedin. Çok kolay arası. Burayı şey tuttu. Bir saniye korucu gelsin de işinizi bitirsin. Gel korucu gelsin işinizi bitirsin. Ah. Arkadaşlar annemin sesi geliyordu. Bu korucu bayağı bir dövdü. Korucu yine mi daldın? Bak yenisi gelecek ha.
Arkadaşlar iki koruyucu daha koyayım o zaman. Koruyucu herkesin işini bitirdi. Koruyucu sen de işlerini bitir. Koruyucu da dağıldı birden. Gel koruyucu. Açtım sana yeri. Açtım, geç. İşini bitirin şunların ya. Aferin domuz hayvanların hepsi. Gününü görsün. E, hayvan yani. Güzel yarısı yapamayacağız. Ya zombi koysam mı? Yok koymayayım, onları çok dayandı. Neredeyse ben de videoyu bitireyim burada. Arkadaşlar bu videonun kalanını şimdi belirlenecek. Sen ve şeyler savaşacak bir. Arkadaşlar bakalım göreceğiz bu videonun kalanını. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar şimdi ben buna geldim lan. Arkadaşlar geldim. Bunlar ateşli olsalar bile ateş atıyorlar. Hadi işini bitir onların. Arkadaşlar şuradan tek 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 bir savaş. Bakalım arkadaşlar eğer koruyucu ölürse bu savaşın kazananı bunlar olacak. Ama koruyucu ölmedi tamamını işini bitirirse bu savaşın kazananı koruyucu olacak. Hadi koruyucu, hadi koruyucu, hadi koruyucu. Hadi koruyucu, hadi koruyucu. Lan, lan iki koruyucu nasıl oldu? Biri narları gitti. İkincisi de savaşıyor. İkincisi narları dikecek mi? İkincisi de yumrukları yiyor ama narları diker mi ben bilmiyorum o kısmı. Daha fazla gönderemeyeceğim ama hadi narları dikmeyin lütfen. Bayağı bir soru olmaya başladılar. Soru olmaya çok büyük savaşa giriyor. Ve narları dikti. Arkadaşlar bu savaşın kazananı bu, bunlar oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like yapmayı sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bye.